Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Geldik yay burcuna. Bakalım yay burçları iki bin yirmi bir Eylül ayında neler yaşayacak? Ee, umarım güzellikler yaşarsınız sevgili yay burçları. Ee, evet, e, evet, evet, evet dedik kaldık. Uf, uf. Ee, kanalımıza abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ee, emeklerimize karşılık. Ayrıca e, zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım. Evet bakın siz, size yeni bir misafir. Bu Maviş. Bu kendi geldi, kendi geldi. Dışarıdan kendi kendine çıktı geldi. Evet, o da fal bakacak size. Evet canlarım, Instagram sayfamın ve kanalımın açıklamalarını videoların altına bırakacağım. Ee, oradan bulabilirsiniz. Evet, bakalım yay burçları neler yaşayacak. Elimi indiremiyorum. Kızıyor. <laughs> Isırıyor elimi. Ay, ay tamam, tamam. Evet, <laughs> beraber yorum yapacağız. Ay, çok yaramaz. Evet. Umarım iyisinizdir diyeceğim. Ee, kılıçların üçlüsü çıktı. Üzüldüm. Ee, niye üzüldünüz bu kadar sevgili yaylar? Kılıçların üçlüsü acı çekmek, e, yaralanmak, gözyaşı dökmek, e, bu ilişki içinde e, olma e, ihtimali var. E, belki ikili ilişkiler, çevrede arkadaşlık, komşuluk ilişkileri veyahut da gönül ilişkisi. Ummadığınız insanlardan aldığınız darbeler, yaralar, döktüğünüz gözyaşını ifade ediyor. Ve evet, e, Bir yatak çıktı. Kılıçların dörtlüsü. E, sağlığınızda mı bir sorun var? Umarım yoktur. Ya da e, sevdiğiniz e, bir yakınınız mı hasta? Veyahut da dinlenmek mi istiyorsunuz? E, böyle uyarı veriyor. Dinlenin, sağlığınıza dikkat edin diyor. Veyahut da uzun süredir beklediğiniz bir sorun var. Hallolmasını istediğiniz bir sorun. E, işle, kariyerle, eğitimle ilgili e, bunun zamanı gelince hallolacak diyor. Ve burada bir kaçış enerjisi var. Belki bir tatile gitmek istiyorsunuz, dinlenmek istiyorsunuz e, veya olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Bu işiniz olabilir, oturduğunuz ev, çevreniz, şehri, şehriniz, ülkeniz olabilir, değiştirmek istiyorsunuz. Ya da ilişki, iyi gitmeyen bir ilişki var. Kaçıp gitmek istiyorsunuz. Kafanız çok karışık. Bakın, kafanızın içinde alıyorsunuz, veriyorsunuz. Bir tartışma halletmeye çalıştığınız bir sorununuz var gibi görünüyor. Evet, taşınma var. Bakın, gidiyorsunuz. Gerçekten gidiyorsunuz. Ya tatile gidiyorsunuz, ya iş değiştiriyorsunuz, ya ev değiştiriyorsunuz, şehir, ülke. Böyle bir değişiklik var önünüzde veyahut da e, ilişkide bir bitiş. Burada da kılıçların ası çıktı. Bir sorun çözülüyor ya da bir bitiş var hayatınızda. Bitireceğiniz bir ilişki, bitireceğiniz bir iş, bir kariyer, bir eğitim, bir sorun birdenbire bitecek gibi görünüyor. Ve bunun ardından gerçekten bir mucize kapı, yani aniden hiç beklenmedik bir şekilde bütün sorunlarınız bitebilir. Çünkü mucizevi bir kapınız açılıyor. Bu tılsımların ası, işi olmayanlar, iş sahibi ilişkide sorun olanlar ilişkilerini çözecekler. Yani hayatınızda her e, ne sorun varsa bakın mucizevi bir kapı açılıyor. Bu bir gelir kapısı olabilir e, büyük ihtimal. Ve diriliş var, uyanış var, değişim var hayatınızda. Mahkeme kartı. Bu bir diriliş kartıdır, bir uyanış kartıdır. Kendinize geleceksiniz, bütün sıkıntılarınız bitecek, hayatınızda yeni yeni başlangıçlar yapacaksınız. Bu başlangıçlar hiç ummadığınız başlangıçlar olabilir.
Evet, bir şeye çok sinirleniyorsunuz yay burçları. Ne olacaksa bir an önce olsun istiyorsunuz. Siz zaten sabırsız insanlarsınız. Ateş enerjisinde e, sabırsız insanlar ve gözyaşı, endişe, bu geçmişte yaşanmış bir acı, kayıp, e, belki e, geçmişte yaşadığınız manevi, maddi manevi kayıplarınız var. Hala oradasınız ve hala üzülüyorsunuz. Diyor ki artık dön arkanı, bak, e, kaybetmediğin fırsatlar var. Kendini toparla. Kupaların beşlisi. Ki bak, bakın e, kupaların dokuzlusu, mutluluk var, bolluk var burada. E, arkada kazandıklarınızı dizmişsiniz. Mutlu mutlu gülümsüyorsunuz. E, kazançta bolluk, ilişkide mutluluk, e, eğitim, kariyer, artık e, her neyse mutlu oluyorsunuz. Kafanızda birçok soru işareti var, alıyorsunuz, veriyorsunuz. Belki sağlığınızla ilgili, belki kariyer, belki ilişki, belki eğitim. Ama e, zamanı gelince bu sorun da çözülecek diyorum. Kılıçların ikilisi. Evet, kılıçların yedilisi, bir kaçış enerjisi vardı. Çekip gitmek istiyorsunuz. E, dualar ediyorsunuz. E, niyetinizle ilgili belki olması için Allah'tan yardım istiyorsunuz. Bu yardımlarınız duyulmuş. E, size yardım gelecek çok yakında. Ve evet, ateş burcusunuz. Dediğiniz, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Sizler sıcakkanlı, girişken, eğlenceli insanlarsınız. Tuttuğunu koparan insanlarsınız. Enerjiniz toparlanacak. Bu sizin kartınız. Kafanızda çok alıp veriyorsunuz. Değnek kraliçesi ya da değnek kralı fark etmiyor. Ve kılıç kralı. Bakın, soğuk bir enerji. Ya böyle bir insan e, uzaktan gelecek ya siz bu enerjidesiniz. Bir yol yapmak istiyorsunuz ama olmayacağını düşünüyorsunuz belki de. Bu bir taşınma, bir değişim, iş değişimi de olabilir. Kariyer artık. Ama çözülecek diyorum. Bakın, eğer serbest meslekle uğraşan yaylar varsa kendi işlerini kuracaklar, iş sahibi olacaklar, kendi işlerinin patronu olacaklar. Aniden bir fırsat, bir fikirle bu sorunu çözecekler diyorum. İşi olmayan yaylar.
Evet, çok güzel bir e, kapı açılıyor dedim, tılsımların ası. Bakın görüşme var. Ya ummadığınız bir karşılaşma yaşayacaksınız. Bu eğer hayatınızda kimse yoksa belki ruh eşiniz olacak. Ee, belki hiç ummadığınız bir iş görüşmesi yapacaksınız birdenbire. Ee, ama görüşme çok iyi olacak diyor. Ya da hiç uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızla karşılaşıp e, konuşacaksınız. O size bir haber verebilir diyorum aniden. Çünkü mucizevi bir kapı açılıyor. E, her ne konudaysa ilişki, iş, eğitim, sağlık, kariyer her neyse mucizevi kapın, kapınız açılıyor diyorum. Evet, yıkılan kule, e, şu ara üzgün, çok üzgün olabilirsiniz. Depresyonda olabilirsiniz. Büyük bir yıkım yaşamışsınız sanki. E, ama diyor ki değişecek. Kendinize geleceksiniz. Diriliş var, uyanış var. E, sonradan da diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş. Böyle olmasaydı ben bu rahatı yaşayamazdım. Belki bu değişimi yaşayamazdım diyeceksiniz. Evet, yardım çok yakınınızda. Bakın e, tılsımların altılısı, yardım kartı, bir yardımınız var, geliyor. Siz sabırsızlanıyorsunuz ama gelecek. Ve korkunuz, endişeniz var. Bakın yine burada hem gözyaşı döküyorsunuz. Hani geçmişteki kayıplarınız, geçmişteki acılarınız söz konusu. Ee, ama diyor ki bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Yaşamayacaksın eski acılarını. Bu ilişki içinde, kariyer içinde, yani niyetiniz neyse e, olmayacak diyor. Evet, bakalım melek, büyülü melek tarot kartlarımız ne diyor? Evet, bakalım e, büyülü tarot melek kartlarımız bize ne söyleyecek? Bu kadar endişe çalıştırmayın sevgili yaylar. Bakın endişe, endişe, endişe. Ee, kılıçların dokuzlusu. Endişelenmenize gerek yok diyor. Düşüncelerinize ulaşmayı arzuladığınız sonuca odaklayın. Pişmanlık, suçluluk veya endişe duygularını melekler, meleklerinize bırakın diyor. Ee, boşuna kaygı, kaygı çalıştırmayın. Çok kaygılı gördüm sizi.
Tekrar kılıçların ikilisi. Ee, bir karar verebilirseniz her şey daha iyi olacak diyor. Büyük bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Ee, ya tatil konusunda, ya ilişki konusunda, ya hastalık konusunda. Ee, ama diyor ki bir karar verebilirseniz her şey daha iyi olacak. Bir sorunu aşırı analiz etmek, bir uzlaşma yolu bulmak. E, mutlaka bir uzlaşma yolu var. E, endişelenmeyin diyorum. E, evet, yardım çok yakınınızda demiştim. Evet, yardım yakınınızda. Bakın Allah'tan yardım istiyorsunuz, dua ediyorsunuz. E, ya kaçıp giden bir fırsat, ya kaçıp giden bir ilişki, e, ya da arkanızdan çevrilen entrikalar, e, iş konusunda, eğitim konusunda, belki kariyer konusunda, belki de siz bir yerlere gitmek istiyorsunuz, dualar ediyorsunuz. Maddi ihtiyaçların sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanması, iyilik görmek, minnettar bir kalple vermek veya almak diyor. Dualarınız duyuluyor. Karşılığını alacaksınız ve evet, e, aniden bir fırsat çıkıyor. Bakın bir mucize gerçekleşecek. Belki iş, belki ilişki, belki kariyer, belki eğitim, belki sağlık, belki de yatırım. Bahşedilen bir tutku, fırsat ve ilham diyor. Harikulade bir şey yapma şansı, bir mucize duygusu diyor. Bir mucize. Evet, ne güzel. Ve e, bu yol konusunda çok kafanız karışık. Bu yol ya taşınma ya iş değişikliği, e, başka da bir şey aklıma gelmedi. Çok alıp veriyorsunuz. Ama diyor ki çözebileceğiniz bir sorun, başkalarının dramlarından uzak durun. Kendinize ve etrafındakilere karşı sabırlı ol diyor. Ve mucize, bir mucize daha. Mucizenin üstüne, kılıçların e, asının üstüne bakın kupa ası çıktı. Bir, yapacağınız bir şey ani bir şekilde aklınıza gelecek ve büyük bir e, mucize yaşayacaksınız, sevinç yaşayacaksınız diyorum. Bu bir iş, bir eğitim, bir kariyer, e, belki sağlıkla ilgili, belki ilişkiyle. Yeni ve olumlu bir duygusal deneyim, doyurucu romantik ilişkiler, derin ve kalıcı ruhsal kavrayışlar diyor. Evet, görüşmeniz var demiştim. Haberleriniz yola çıkmış. Güzel güzel haberleriniz var. Bu görüşmeniz iş görüşmesi ise e, mucize bir kapı açılıyor ve haberlerini alacaksınız. Bak e, belki umudunuz yok olacağından ama olacak. Akıllı planlamayla refaha ulaşmak, E, değneklerin üçlüsü, bir sonraki adımı atma zamanı beklenildiği gibi gerçekleşen iyimser planlar diyor. Evet, belki sizi üzen sözler olmuş, arkanızdan çevrilen entrikalar olmuş, hak etmediğiniz davranışlarda bulunulmuş. Bunu çok kafanıza takıp üzülmüşsünüz ki burada üzüntü kartı çıkıyor ama kurtuluyorsunuz diyorum, değişiyorsunuz. Bu durum sizin hayrınıza değil diyor. Bu kadar endişelenmene gerek yok. Ee, sizi manen daha zenginleştirecek bir yaklaşım dene diyor. Evet, beklediğiniz yardım geliyor. Güçleniyorsunuz. İyilikten gelen güç ve lütuf, kendinize güvenin, bağışlayıcılık diyor. Ee, güveniniz artacak, e, güçlü bir döneme giriyorsunuz ama maalesef bir korku, bir endişe ama diyor ki bu karar kartı. E, normalde diğer tarotta bu şeytan kartı ama burada karar kartı olarak verilmiş. Kendinizi size alıkoyan şeylerden kurtarın, toksinlerden arınma ihtiyacı, özgüven eksikliğinden kaynaklanan gereksiz kaygılar diyor. Burada da aynı şekilde o kadar e, savunmana geçmeye gerek yok, savunmaya geçmene gerek yok diyor, korku çalıştırmana gerek yok. Aynı acıları yaşamayacaksın ki bu da aynı şeyi söylüyor sevgili yay burçları. Bakalım Tanrıça rehberliği, kehanet kartımız ne diyecek? Benim bir yaramaz kuşum var. Yeni geldi. Kendi kendine uçtu geldi dışarıdan. Bundan sonra kafesi kapatacağım onu. Hiç rahat durmuyor. Ölümsüz aşk diyor. Paylaştığın sevgi durumdan bağımsız olarak ebedi. Demek ki ilişkisi olmayanlara güzel bir ölümsüz aşk geliyor diyorum. Alma anneciğim onu. Ya bakın benim kuşlarım aslında böyle özgür geziyor. Ama dünya yaklaşmıyordu, gelmiyordu. Bu geliyor. Bunun sayesinde dünya da geliyor. Dünya uzaktan müdahale ediyordu. Şimdi artık o da karıştı. Evet, işaret kartımız diyor ki ego, egonu yanlış kullanıyorsun. Ego değil, hakikatin sesini duymayı seç. Meditatif çalışmalar ibadetle dengeni sağla diyor ve karıştırdılar ortalığı. Evet, böyle oldu. Evet canlarım. Geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim.
E, zil butonuna da basmayı unut... <laughs> Evet, zil butonuna da basmayı unutmazsanız çok e, şey gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. E, ayrıca e, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca bakımlar yapıyorum. Orayı da e, izleyip abone olursanız çok sevinirim. E, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. E, dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Felaketler ard arda geldi. Bir sürü insanımızı kaybettik. Allah hepsine e, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır. En kısa zamanda yaralarını sararlar inşallah. Bir olma, birlik olma zamanımız. Ülkemize sahip çıkalım, vatanımıza sahip çıkalım. Birbirimize destek olalım lütfen. Evet canlarım. Ee, karıştırdım kuşların e, şeyiyle. Bir dahaki ay daha mutlu, daha huzurlu günlerde buluşmak umuduyla. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.